Hayatınızın en anlamlı gününü yaşarken her şey hayal ettiğiniz gibi olmalı. Oğlunuzun erkekliğe adım attığı günde her şey istediğiniz gibi olmalı. Şirket toplantılarınızda ve toplu yemeklerinizde her şey düşündüğünüz gibi olmalı. Ramazan'ın rahmet kokan akşamlarında her şey hissettiğiniz gibi olmalı. Biliyoruz, bugün hayatınızın en güzel günü. Biliyoruz, bu güzel gün davetlileriniz için de unutulmaz olmalı. Mutluluğunuzun şahidi yıldızlar olmalı. Biliyoruz, siz bir ömür boyu mutluluğa evet derken, düğün organizasyonunuz kusursuz, hizmet mükemmel olmalı. Yıllardır bu ilkelerle hizmet verdiğimiz yüzlerce çift hayatının en mutlu gününe bizim orada başladı. Çünkü bizim orada her şey hayallerinizdeki gibi. Siz sadece mutluluğunuzu yaşayın diye yemekten gelin tahtına, özel süslenmiş masalardan canlı müziğe, özel gösterilerden sunumlara kadar her şey sizin için tasarlandı. Misafirlerinizin sayısı ne kadar olursa olsun bizim ora kır bahçesinde bütün dostlarınız en iyi şekilde ağırlanacak, rüzgar ve gökyüzü mutluluğunuza şahit olacak. Davetlilerinizi en iyi şekilde ağırlayabileceğiniz sağlıklı, kaliteli ve hesaplı menülerimizle size sadece tebrikleri kabul etmek kalacak. En güzel gününüzde bizim ora kır bahçesini seçin, size sadece yıldızların şahitliğinde mutluluğa evet demek kalsın. Bizim Ora Kır Bahçesi. Sorunsuz organizasyonun tek adresi.